Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü kazanç platformunun ismi DROPZ. Buradan arkadaşlar ücretsiz ve yatırımsız bir şekilde Ripple kazanabiliyoruz. Peki nasıl arkadaşlar? Açıklama kısmına ben link bırakacağım. Linke tıklarsınız, üye olursunuz. Ardından bir de sizden e-posta doğrulaması isteyebilir. E-postana gelen linke tıklarsınız. Hesabınıza girersiniz. Burası karşınıza çıkıyor. Bakın arkadaşlar gösterge paneli, işte blog, görevler, buradan birazdan göstereceğim. Ee, burada diğer görev yazıyor, işlemler, reklam falan. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kaydoldum. Ee, sekiz yüz e, küsürdü şu e, miktar. E, birkaç tane görev yaptım. İşte dokuz yüz elli sekiz nokta kırk sekize e, yükseldi. Şimdi arkadaşlar e, kaydolduktan sonra ne yapıyoruz? İlk yapmamız gereken, bakın e, cüzdanı ayarlayacağız. Yani e, X R P yatırma cüzdanınızı e, tanımlamanız gerekiyor ki çekim yapacağınız zaman arkadaşlar direkt yani sizi uğraştırmıyor. Buraya Ripple yatırım adresini yazacağız. Şimdi ne yapıyorum? Borsaya, kendi borsa adresim, işte cüzdan adresime. E, geldim arkadaşlar. Buradan bakın adresi kopyalıyorum. Bunun bir de tag e, şeyi var. Onu da yapacağız. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi bu adresi buraya şöyle yapıştırdık. Bakalım doğru oldu mu? Evet. Şimdi tag etiketi var arkadaşlar. Onu da alalım. Neredeydi? Evet, burada. Bunu da böyle kopyalıyoruz. Geliyoruz buraya. Böyle yapıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgileri girdikten sonra İngilizceden çeviriyor arkadaşlar bu. Yani kaydet düğmesi, kaydet şeklinde buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tamam diyor. İşte wallet tanımlandı, başarılı. Bakın üst kısımda çıktı. Ödemelerim buraya gidiyor. Yani ödeme alırsam buraya gidecek şeklinde bilgi veriyor. Şimdi gösterge paneline tekrar bir tıklayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan kazanç, şöyle bir isterseniz withdraw'a bakalım arkadaşlar. dokuz yüz elli sekiz var ya. E, ben tanımlamamıştım. Tanımlamadığım için yani minimum çekim ne kadar falan bilgim yoktu. Bir tıklayalım bakalım çekilmek deyince. Tüm hesap bakiyesi. Tamam, bir evet diyelim, ne yapacak? Ödeme gönderil diyor arkadaşlar. Bakalım. Yani şimdilik ödeme gönderil diyor arkadaşlar. Bilmiyorum, video bitene kadar ya ödeme gelirse bunu sizlere gösterebilirim. Tabi buradaki puanlar arkadaşlar, yani şu dokuz yüz elli sekiz işte damla diyor ya, bu ne kadar bir miktara denk geliyor bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın görevler. İşte web sitesini ziyaret etme görevleri var. Şimdi arkadaşlar buna tıklıyoruz mesela.
Bunlar basit arkadaşlar. Burada arkadaşlar her e, site ziyareti yaptığınızda e, size yüzer puan veriyor. Yani yanılmıyorsam. Bakın yüz otuz altı puan diyor ortalama kazanç. Bu puanlar e, puanların Ripple karşılığı var arkadaşlar. O da şu an ne kadar onu bilmiyorum. Bakın şimdi web sitesini ziyaret edin. Tıklıyoruz. Şimdi bizi bir web sitesine yönlendirecek. Sadece yani siteye bağlanmamız yetiyor. İşte site açılacak yok, on saniye beş saniye bekleme gibi bir olay yok. Ee, bakalım. Evet. Site işte yani reklam veriyor arkadaşlar burada. Şunu kapatalım. Şimdi site açıldı ya arkadaşlar. Olay tamam. Biz geriye dönüyoruz. Tekrar buraya geldik ya. Bakın puanlar sıfır arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Ziyaret ettim mi? Buraya bir defa daha tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. yüz elli e, puan yüklendi. Burada başka bir hesaplama daha yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar buraya ardı ardına ardı ardına tıklaya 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 buradaki puanlarınızı katlayıp katlayıp bu puanların karşılığında arkadaşlar X R P yani Ripple olarak, Ripple Coin olarak buradan e, çekim yapabiliyorsunuz. Burası böyle. Şimdi Kapta madenciliği var arkadaşlar. Bakın tıklıyorum. Ne oldu? Bir daha yenileyelim. Tamam. Evet, şimdi geldik arkadaşlar buraya. Kapta Mining yazıyor. Tabi İngilizcesi de ama e, Türkçe'ye çeviriyor. Şimdi Kapta madenciliğine geldik. Burada da arkadaşlar yine işte Kapta çözüyoruz. Ee, nasıl çözüyoruz? Bakın az önce yüz elli puan aldık. Bakın tanımlı burada. Burada diyor ki şunu yazın. E, flat out mesela. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Flat out'u yazıyoruz. Ve sunmaka tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın yüz elli idi oldu yüz altmış. Yani bun-, buradan da on, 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 on arkadaşlar bu şekilde kazanç elde edilebiliyor. Şimdi arkadaşlar bu var. Web sitesi var. Kapta madenciliği var. E, teklif duvarı çok uzun sürer. Yine bir açayım göstereyim ben. E, teklif duvarında da arkadaşlar e, bakın şu AdGems var. Duymuşsunuzdur. Offertoru ve Vanas gibi e, internet şirketleri arkadaşlar. Bunlara şöyle aşağı inelim. Bunlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu AdGem'e tıkladığınız zaman e, sizlerin karşınıza görevler çıkıyor. Ne görevleri? İşte diyor ki şu oyunu indirin, e, şu kadar puan kazanın. İşte e, falan görevi yapın, şu kadar puan kazanın şeklinde. Yani şöyle bir tıklayayım ben yine arkadaşlar. Evet, offer. Bunu e, da birçok platformda görmüş olabilirsiniz. Bakayım şu an açık mı?
Evet arkadaşlar. Evet açıldı. Mobil diyor arkadaşlar. İşte burada seçiyorsunuz. Ardından e, buradan devam ediyorsunuz. Yani şu anda ben bilgisayardan bağlandığım için hadi şu iPad seçelim diyelim mesela. Evet. Böyle arkadaşlar. Bakın şunu işte diyor e, complete task diyor mesela. Bu görevi yapın işte bir milyon falan kazanın diyor. Ya bunları isterseniz göz atabilirsiniz arkadaşlar. Ya burayı göstermem benim çok uzun sürecek. O yüzden öylesine bir sizlere göstermek için. Mesela Papara'yı diyor indirin elli dört bin falan diyor. Ya buradan size uygun olanları e, seçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz tekrar görevlere gidelim. Ne vardı? Web sitesi tamam. Kapta madenciliği arkadaşlar. E, teklif duvarı bu kısım zaten. E, şu kupon boş arkadaşlar. Bir şey çıkmıyor. Şu madende de e, şey çıkıyor. E, Crypto Browser var diye arkadaşlar. Bu e, bilgisayara kuruyorsunuz da işte e, öyle bir e, şey çıkıyor. O da yani bu ikisinde bir şey yok. Bu var, bu var, bu var arkadaşlar. Buradan bu şekilde e, kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrar gösterge paneline tıklıyorum. Burası bu şekilde arkadaşlar. Burada işlemler var, reklamlar var. E, sıkça sorulan soruları koymuş mu? Evet, şurada tıklayalım bakalım arkadaşlar. Şu sıkça sorulan sorulara. Burada puanlar ne kadar falan onun hakkında hani bir bilgi veriyorsa. Bakın ne diyor? Herhangi bir yatırımı kabul etmiyor diyor. Yani yatırım istemiyor arkadaşlar. Ee, ne zaman ve nasıl ödeme yapılır? Minimum ödeme olarak üç yüz düşüşünüz olduğunda diyor. Evet, bazen bir dakika sürer. Tamam. Evet, tarafından hangi cüzdan Windows diye bütün coin, Coinbase, Binance diyor. Arkadaşlar hangi cüzdanlar desteklenir diyor. Yani herhalde borsa cüzdanı da olur herhalde arkadaşlar. Ben borsa cüzdanı verdim ama. Evet, puan değeri diyor arkadaşlar. Evet, bazı değişmeye devam eder. Bu puan değişken hale gelir. Drop zamanı büyüdüğünde puan değeri daha da yüksek olacaktır. İşte ödeme cüzdana gelmediyse pasif işte ne diyor? Ödeme kanıtınız var mı? İşte bu bağlantıdan tıklayın bakın diyor. İşte X R P scan falan diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan ödeme alırsam bunu sizlerle e, video olarak paylaşacağım. Yani e, şu anki puanlar dediğim gibi e, ne kadar ne yapıyor bilmiyorum. Bakın burada sekiz yüz küsür falan vardı arkadaşlar. E, altmış kalmış. Şuradan borsa adresime gireyim arkadaşlar. Yatırma çekme geçmişine gidelim.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi e, yatırmış arkadaşlar, enteresan. Bakın arkadaşlar, X R P tamamlandı. E, sıfır nokta sıfır sıfır işte dokuz yüz elli sekiz X R P Satoshi diyelim de yani arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. E, bugün ben hesabı açtım. Daha yani yaptığım görev dört ya da belki beş yani. Yani demek ki biraz uğraşsak arkadaşlar buradan e, günlük bir insan ortalama herhalde bir üç dört Ripple kaldırır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hele telefonu olan arkadaşlar e, buradan arkadaşlar yani e, güzel ödemeler alacağını düşünüyorum. Tekrar e, DROPZ Comment'e gidelim. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir kazanç ve ödeme kanıtı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.